Evet herkese merhaba arkadaşlar, ben Can ve bugün size arkadaşlar War Robots'ta oyuna devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere hayvan gibi güncelleme gelmiş. Ben o sıralarda yoktum tabii ki. Neyse, ayarlara bir şeyler gelmiş, bir bakalım hemen. Acaba kalite ayarı falan geldi mi diye umutlu bir şekilde merak ediyorum. Bu neymiş? Müttefiklerin dayanıklılığı. Yalnızca destek robotları için. Görünmez yapalım çünkü oyunu kastıracak şeyleri kapatabiliriz. Manuel seç diyor. Hedef kilitlenmesini okey. Genele bakalım. Genelde herhangi bir şey yok gibi. Neyse. Instagram'da gördüğüm üzere War Robots kalitesini değiştirecekmiş gibi geliyor bana. Bakalım. Klanımız ölmüş zaten. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. <clears throat> Bizim D sezonu mu gelmiş? Oha, D'ye gelmişiz la biz. Vay anasını. 35 kişilik klan. Altın başı yapan var mı ya? Ben hiç bilmiyorum da. <laughs> Ulan tek aktif olmayan benim anasını. Neyse. Kusura bakmayın. Ayda bir video atıyorum. Yani kusura bakmayın. Çünkü telefon gerçekten döküntü olmaya başladı. O yüzden birazcık şey yapmam lazım. Hani ne bileyim ya. Robot değiştiremiyor muyuz? Yani markete nereden giriliyor? Bir dakika lan. Şuradan bir bakalım. Bakalım markette falan bir şeyler gelmiş mi? Ne bileyim, silah falan. Tamam tamam. Herhangi bir şey yok. Herhangi bir şey yok. Herhangi bir şey yok. Herhangi bir şey yok. Bu arada robot gelmiş olması lazımdı ya. Hiç gelmedi mi? What the heck? Yok. Yok yok yok. Yok. Bu ne lan? Şu yeni mi? Daha yeni gördüm. Karantina sürecinde evde salak salak aylak aylak dolaşıyorum, evet. Video neden çekmiyorum? Çünkü bilmiyorum. Burada yeni robot kesinlikle var ha. Sanırım. Emin değilim. Neyse. Yeni robot olsa ne olacak? Biz böyle savaşıyoruz zaten de. Hadi savaşa geçelim o zaman. <clears throat> Yeni bir mod var mı? Yok. Okey. O zaman hızlı eşleşme. Şu video süresi biraz sıkıntı olmaya başladı. Çünkü AZ Screen Recorder şöyle bir güncelleme getirmiş ve şöyle bir daire yapmışlar. Mobizen'deki gibi. <laughs> Biraz içine etmişler ama neyse. Neyse neyse. Gareth'i kullanalım. Neymiş bu? Hakimiyet. Okey. Hakimiyet iyi o zaman. Güzel. Gareth. Gareth. Oyun adamlar çoktan başlamış. Hadi gidelim. Haritada bir değişiklik göremedim. Hatta daha kalitesiz olmuş gibi mi geldi? Neyse. Tuhaflık olmuş.
Neyse, Garet'imizde böyle şey görüyorsunuz. Bunun ismini unuttum. O var. Sonra bu var. Orkan değil mi ya bu, ne bu? Ne lan bunun isimleri? Hatta harbiden ha, isimlerini unuttum. Video süresi gerçekten çok iyi yere konmuş şu anda. Hiçbir şekilde göremiyorum, neyse. Önemli değil. Şimdi kapışıyoruz zaten. Burayı aldık, okey, gidiyoruz. Aa, Titan'ı çağırmak için şey var ya. Evet doğru, unutmuşum. <laughs> Her şeyi unutmuşum ya oyundaki. Anasını satayım, hiç oynamadım. Allah'ım ya Rabbim. Neler oluyor? Çok güzel kasıyor. Benim yeni telefon 2-3 hafta içerisinde gelmezse herhalde sıçacağız. Gerçi gelmezse bir sorun olmaz. Zaten videoyu çok geç atıyorum. Kili aldım. Kili aldım. Orkan, evet. İsmini doğru söylemişim, evet. <laughs> Unutuyorum çünkü. Aa bak, video şeyi açıldı. Okey, güzel. Güzel. Selam. Selamlar. Gareth'in bayağı canı var aslında da. Hello. Hello everybody. What's going on here? Hiçbir değişiklik olmamış. Tuhaftır ki. Ama nedense Instagram'da paylaşıyorlardı ya. Yani ne bileyim. Harita sanki daha kaliteli olacakmış gibi gözüküyordu falan. Hani robotların şeyleri değişiyor, tipleri falan. Hiç öyle şeyler gelmemiş. Ben bekliyordum öyle bir şeyin olmasını da. Orada çok ses var. Biraz shut up ya. Şu şeyi de alamadık ha. Adamlar izin vermiyor feneri almamıza. Şurada birisi var. Neyse onu alıyor. Al onu. Al onu, kill al. Tamam, güzel. Feneri aldık. Almadık. Yukarıda birisi var sanırım. O aldık. Okey. Güzel, Gareth'le birlikte fenerimizi aldık. Gareth zaten fener almak için de neyse. Şunu iki kişi de herhalde alırlar. Yani alırlar bir zahmet. Ha, inşallah. Heh, güzel. Ben buradan ayrılmak istiyorum ama hiç de ayrılmak istemediğimi söylemem gerek. Çünkü <laughs> direkt kill alırlar. Öldürürler vallahi. Gareth. Merhaba Gareth. Şu sesi yapmaktan vazgeçmiyorum ha cidden. Gerçi biraz utanç verici ama yani embarrassing. It's embarrassing. Senin boyun mu kısalmış? Natasha. <laughs> Güçsüz bir Natasha'ymış bu. Direkt öldürdük. <laughs> Ama kolumu kopardı. Lanet olsun. Lanet olsun. Bir bakalım, bir bakalım. Kid hala şarj oluyor, evet. Uzak mesafeci Leo'yu alalım, okey. Direktmen Galada mı alacağım sandınız? Ne yaptınız? Bunu alacağım tabii ki de. Uzak mesafe. 7 dakika. Bunun bir de bitme süresi falan da var ha, tuhaf. Artık 10 dakika mı sürüyor maçlar, ne oluyor? Brawl Stars'da da öyle bir şey vardı. Güncelleme gelmişti. Artık robot istilası bilmem ne modunda böyle bir süre dayansan yetiyor. 2 dakika falan. Dayanamazsan kaybediyorsun zaten. Kill'i aldık, okey. <laughs> Güzel.
Vay be, aylar geçti ama gerçekten güçlenmişim ha oyunda. Vay be. Kill alıyorum ha. Adamda Zeus var ama. Ben de hala Zeus yok ya. Ben fakir miyim lan ben? Neyim ben ya? Ben neyim ya? Fakir miyim ben? Neyse. Bu arada Redmi Note 8 Pro siparişi verdik. İnşallah erken bir zaman gelecek. Umarım inşallah. Bunu kaç aydır diyorum bilmiyorum ama harbiden inşallah gelecek. Direkt ben telefondaki tüm oyunları oraya yüklemeyi düşünüyorum. Mesela ne bileyim War Robots, Brawl Stars, her şey böyle oynadığım telefonda olan her şey. Uygulamaları da tekrar yükleyeceğim falan. Gerçi hayvan gibi sıkıyor birisi bana, ne oluyor? <laughs> Ne oluyor ya? Allah Allah. Fujin direkt destek çıktı. Teşekkürler Fujin. Sağ olasın Fujin, destek. Artık robotların canlarını açmayı kapattığım için daha güzel oldu sanki. Daha az kasıyor aynen. Al lan. Al lan. Birisi buzlama falan veriyor. Yavaşlıyoruz sanırsam. Hayvan gibi vuruyor bir de. Şuna bak ya, adama bak nasıl sıkıyor. Can arttır. Evet. Anasını satayım. Benim Gekko kopmuş. Gekko'yu koparmışlar. Alıp götürmüşler anasını satayım. Titan'ı çağırabiliriz ama çağırsam mı acaba? Bu arada çağıran kimse yok nedense. Tuhaftır ki. Leo. Leo. Leo da ne güzel isim lan. Robot için. Fujin de çok havalı bir isim değil mi ya? Böyle tam bir Japon ismi gibi. Bir dakika bir dakika. Burası ne oluyor abi? Adamlar oluyor. Hemen şurayı tutalım o zaman. Al onu Leo. Sen de Leo'sun, ben de Leo'yum. Hadi al orayı. Sen Leo musun? Aynen öyle. Umarım bu robotun ismi Leo'dur da göt olmam. <laughs> Unutmuş olabilirim. Kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş. Okey. Yani maç başlayalı kaç dakika olmuştur? 6 dakika falan. Başlangıçla birlikte 2 dakika desek okey. Niye bunu hesaplıyorum lan ben? <laughs> Aha orada biri var. Geber ulan geber. Düşmanlara ölüm. Adam spamlandı orada, bir şey oldu. Işınlandı. Benden güçlü olduğu için tabi. Bu arada Titan'ı çok fena alasım var şu anda ama. Alacağım lan. O iki tane Titan'ımız var, güzel. <laughs> Çok büyüğüz. Dev gibiyiz. Adama vuramıyoruz ama. Saçmalığa bak. Keşke hızlanabilse bu şey ya. Çok ağır. Hayvan gibi hem de. Bana ne sıkıyorsun kardeşim? Kardeşim. Bu arada Titanların boyutuna bakarak gerçekten ne kadar büyük olduklarını görebiliyorsunuz. Yani eğer ki robotlarla kıyaslarsanız, yani robotlar derken şu normal bizim oyundaki robotlardan bahsediyorum. Titanlardan değil. Kıyaslarsanız boyutlarının gerçekten bayağı bir büyük olduğunu görebiliyorsunuz. Al abi. Al abi. Al abi.
Abi Titanların çoğu çağrılmış ha. Vallahi bayağı çağıran olmuş Titan. Birisi bana mı vuruyor lan? Farkına bile varmadığım için. Al lan. Al lan öl. Öl lan. Bu dakika. Bunun 400.000 canı falan mı var yoksa bana mı öyle geliyor? 400.000 aynen. Hayvan gibi. Şu veledi öldürelim. Yok birisi aldı onu zaten. Okey. Bu arada kim önde? Onlar önde. Az. Az. İş. Alın lan. Alın lan. Bana sıkıyor mu ama sıkmıyor. Başkasına mı vuruyor acaba? Yoksa tuşa mı basmıyor? Ne yapıyor lan bu? Alın lan. Abi çok fena vuruyorum ha. <laughs> Tarıyorum resmen şu an. Yakınlaş yakınlaş yakınlaş. Biraz daha yakınlaşalım. Açıkçası War Robots'u akıcı bir şekilde oynayacağım günleri çok meraklı bir şekilde bekliyorum. Gerçekten. <clears throat> Bu ne işe yarıyor abi? Can falan mı azaltıyor? Sanırım öyle. Yani galiba öyle. Bizim yandaki öldü. Patladı, bir şey oluyor şu an ona. Alalım şunu. Aldık, güzel. Seni de alalım. Al bakalım. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama kullanacağım bakalım. Ne oluyormuş? Bilmiyorum, tamam, okey. Pek bir şey olmadı. Beklediğim şeyler olmadı. Ne bileyim, yanmasını falan bekliyordum ben. Fujin! Küçücüksün Fujin. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. <laughs> Hala kullanıyorum ama. Aa, dondurdu lan. Vay be. Fujin o silah da ne? Özellikleri ne? Neyse biz kazanacağız ha bu arada. Çok rahat alırız. Fujin'in canına bak nasıl gidiyor. Galahad. Yok şey bunun ismi ya, Carnage. İsmini unuttum ya. Carnage'e bak. Nasıl ismini unutuyorum ya? En sevdiğim robotlardan birisi oysa ki. Easy win. Easy win. Çok kolay kazandık. Titan'ın boyutuna bak abi. Hayvan gibi ya. Maşallah. Bu arada <laughs> berberler açık olmadığı için, gerçi açık da yani sanırsam randevuyla gidiyorsunuz. Çok tuhaftır ki. Aslında öyle olması gerekiyor ama neyse. Berbere uzun süredir gitmiyorum. O yüzden saçım şu anda aşmış bir durumda. Aslına bakılırsa ben enseyi zaten uzatmak istiyordum ama neyse. Ön taraflar fazla uzadı. Çok tuhaf gözüküyor anasını satayım. Şey gibi, neydi o? JoJo'daki karakterlerin saçları gibi. Çok tuhaf oldu. Hangara gitsek inşallah. Çok güzel olacak. <clears throat> Oyunda pek bir tuhaflık yok benim gördüğüm üzere. Yani tuhaftır ki herhangi bir değişiklik olmamış. Gerçekten öyle. Altın aldık, güzel. Kaç altınımız var? 3300, okey. Ben bu arada kostüm aldım <laughs> Lancelot'a. Lancelot'a kostüm aldım ya gidip. Ben bunu göstermiştim galiba ama neyse. 18 milyon bu arada gümüşümüz var, hayvan gibi.
Buna değil, şuna basmak istiyorum. Aynen, savaşa. Savaşa gidelim. Okey. Hızlı, hızlı eşleşme, okey. Oh be. Evet. 15 tane One Punch Man mangam var, evet. Belki onların bir ara videosunu çekerim. Neden videosunu çekerim ki gerçi? Gösteririm belki, ne bileyim. Ben de hangi mangalar var falan filan. Hangi mangaları okuyorum gibi. Neyse bakalım. Oyun başlayacak inşallah. Çoktan başlamış da ben başlamamışım. Ha gayret. Ben 10 seviye fullüm. 10 seviye değil, 12 seviye falan. Pek bir ses yok şu anda oyunda gördüğünüz üzere. Tuhaftır ki. Bu arada burası sanki değişmiş ha. Daha parlak olmuş sanki. Adamlar geliyor. Adamlarda Zeus var. Kardeşim dur. Ben senden güçlüyüm bak, karanlık yani hani kostüm falan var hani. Daha güçlüyüm ben. Bak bana işlemiyor, sana işler ama. <laughs> 96.000 can. Keşke şu Garet'in biraz daha canı olsa da. Al bakalım lan Fujin. Al lan. <laughs> Bir tek onunla engelleyebileceğini mi sanıyorsun? Bu arada niye canı azalıyor lan hala? Ha, şey vuruyor. Diğer Gareth vuruyor sanırsam. Gareth mi lan o? Neyse öldü. Gareth sen misin? <laughs> Evet o öldü. <laughs> Öf ya. Irkımızdan birisi daha öldü. Mutlu musunuz şimdi? <clears throat> Neyse bir şeyleri dolduralım. Bunların hepsi neyse ki dolabilen türden silahlar. Gareth'in gerçekten işine yarıyor. Neyse arkada biri mi var lan? Ne oluyor? İnşallah telefon böyle donma yaşamayacak yeni telefonda. İnşallah. <laughs> Of ya. Bir türlü gelmedi gitti ya. Allah'ım sıkılmaya başladım. Şu video şey neden hala şeyde burada abi? Yukarıda olması gerekmiyor mu bunun? Neyse. Burayı aldığımıza göre artık ilerleyebiliriz. Ama orada biri var. Göt gibi orada duruyor. Bir vurdu bir de. Ak. Şurada Zeus'lu birisi var. Neyse ben şu hayvana gideceğim. Hayvanus. Çünkü onun kalkanı yok. <laughs> Kalkan. Al lan. Birisi vuruyor, birisi vuruyor. Orkan ve bunun ismini bilmiyorum. O küçük şeyin ismini bilmiyorum. Unuttum. Bak nasıl sıkılandı salak. <laughs> Kalkanımı kırmış lan. Ne ara kırdı anası? Ben de diyorum canım nasıl azalıyor? <clears throat> Nasıl azalıyor? Nasıl azalıyor? Türkçe. Orada kalkanlı birisi var. Kalkanlı birisi var. Ama bu şey fener bilmem nesi olduğu için orada şey yapabilirim. Spawnlanabilirim. Okey. Yok burası değil, burası değil. Konumu değiştir. Şurası. Çabuk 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 çabuk. Selamın aleyküm. <laughs> Selamın. Çok fena vurdun ya göt. Göt. Donmasa bile keşke. Şuna bak nasıl vuruyor ya.
Evet işte uzak dursan iyi edersin. Akü. Neyse uzak duramayacaksın belli ki çünkü öleceksin. Aslında bu kadar silahla öleceğini sanmıyorum ama neyse. Mükemmel bir şekilde kasarken oyun oynamaya çabalıyorum evet. Çok güzel kastığını söyleyebilirim size. Telefonuma bayılıyorum. <laughs> Çok güzel kasıyor ya. Oh my gosh. Oh my gosh, what's going on? Orada birisi daha var. Tuhaf bir robot. O ne lan öyle? Ah sabitledim. Direkt tek attı lan sabitli. Yani 25 değil miydi bunun şeyi? %25 falandı. Gene sabitlen. Bana vuruyor sanırım. Çakıyor gerçekten. Bu arada biz adamların yavaştan içinden geçmişiz sanki ama. Benim sayemde değil. <laughs> Benim sayemde değil evet. Gidiyoruz. Galad gerçekten hızlanıyor kalkanı kapatmada. Koşuyor bildiğin. Run boy run. Run boy run. Sabitlen. Sen etrafında mı dönüyorsun? Niye? Niye? Titan'ı salma zamanı geldi arkadaşlar. Selamun aleyküm. <laughs> Ne haber? Ne haber velet? Hı? Ne oldu? Adam mısın lan? Kaçıyor bak nasıl kaçıyor. Şu yukarıdakini vuralım. Öldü. Direkt tek aldı. Tek yedi. İşte böyle kaçarsınız lan. Veletler. Ama orada bir titan daha var ama aşağıda. Ne yapıyor bu abi? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Çok güzel kastığı için pek konsantre olamıyorum. İlk önce ben öleceğim. Ne yazık ki. Allah'ım yardım edin. Allah'ım. Hayır, ölmek istemiyorum. Son bir kere şunu kullanayım. Ne işe yaradığını bilmiyorum. <laughs> Şurada bayağı bir baskı olmuş şu üst tarafta. Ne olmuş lan orada? Onu öldür, bunu öldürürler ya. Ben dokunmasam da olur herhalde. Yani evet. Bizim iki tane fenerimiz kalmış bu mübarek. Mübarek. Şunu alalım. Leo. Merak etmeyin, Lancelot'u da kullanacağım inşallah. <clears throat> Hayvan gibi büyük olduğu için açıkta kalıyor robot. Bana vurmayın. <laughs> Bana vurmayın. Bana vurmayın lan.
Merhabalar Azerbaycanlı arkadaşlarımız var. Evet. Tınıt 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 tınıt. Adam vurmasa bile canım şey oluyor ya, şuna bak. Adamın hiç canı azalmıyor, tuhaftır ki. Bu Titan mı abi? Çok kısa gözüküyor. Sen Titan mısın abi? Attack on Titan. <laughs> Attack on Titan'ın yeni sezonu da çıkacak inşallah. 140 gün, yok 120 gün sonra falan. Bana vuruyorlar ya. Bana vurmayın. Lan bir tane gekkom kaldı ya. <laughs> Adamlar içimizden geçiyor. Fujin. Fujin. Ben büyük ihtimal öldüm şu an. Karakter şey gelene kadar, robot gelene kadar ölmüş olmam lazım zaten. Ben silahların ismini hatırlamıyorum ya. Surge'ü hatırlıyorum. Surge. Yani Surge. Ben buna Surge diyorum ama ismini inşallah doğru söylüyorumdur. Hatırladığım çok az var ama. Oğlum direkt tek yemişim mübarek. Lancelot yaşamıyor. Lancelot sona kaldı. Lancelot oynayacağımı söylemiştim, evet şu an oynuyor. Hello. Mükemmel bir şekilde kas. Abi vurmayın ama ya, yeter ya. Vurmayın ya. Sıkıldım artık ya. İkide bir canım azalıyor. Artsın biraz. Vurmayın anasını Neyse. Geliyoruz. Burada bir göt var. Evet, göt. Şimdi şunu alalım. Ben onu sallamayacağım çünkü uçtuğu sürece büyük ihtimal göremeyeceğim onu ben. Aynen öyle. Salak. Kollarım koptu. Öldüm. Daha yeni farkına varıyorum. Öldüm. Adama bak ya, burada durmuş. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinizi öldüreceğim gibi takılıyor. Bu arada bu silah ne lan? Oha. Ugh.
Maşallah, maşallah. Ben yokken içinden geçmişler ha. Oha.
Maşallah. Pek Sonic. Pek Sonic. Sırtım kırıldı. Neyse. 106.000 verilen hasara bakalım. Öncekinden daha az. Ne yazık ki. Çünkü Titan'ı pek oynayamadık. Öncekine daha iyi oynamıştık. Evet, daha iyi. Neyse. Gelen silahlara bakmak istiyorum yine de. O yüzden fedakarlık edeceğim birkaç dakikadan. Bakalım neler gelmiş. Bakalım neler gelmiş. Belki de markette yoktur. Sadece şeyde vardır belki. Bilmiyorum. Şunlara bakalım. İlk orta düzey silahlara bakalım. Orta ağırlıktaki silahlar. Bazı, evet.
Gelen silahlara bakalım şimdilik. Bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum. İsimlerini bilmiyorum ama. Sadece görüntüleri aklımda. <clears throat> Bu yeni değil sanki ama bu son ne bileyim oynadığım sıralarda vardı. Önceki videolarda falan galiba. Bak bu yeni. Bu ne lan böyle? <laughs> What the fuck? Bu ne lan? Bununla mı şey yapıyorlar? Dondurma yapıyorlar. Dondurma yapıyorlar. Neyse. Hafif bakalım. Hafif silahlara. <clears throat> Evet. Bu arada benim oyun kanalım var. Resim kanalım var. Bir tane de anime kanalı açsam nasıl olur lan acaba? Harbiden ha. Anime konusunda gerçekten şu an çığır açmış durumdayım. Yani evet. 95 tane anime bitirdim yaklaşık 11 ayda. Bu da mübarek, şuna bak. Bu ne lan böyle? Bu da aynısı büyük ihtimal ama daha küçüğü. War Robots'un böyle bir durumu var ne yazık ki. Bir şeyin büyüğü varsa hep küçüğünü getiriyor. Ya da orta boylusunu. Hep öyle saçmalıklar yapıyor ne yazık ki. Yapmasa keşke. Çünkü oyun dengelerini içine ediyor bu. Oyunu yapanlar galiba hiç düşünmüyor ya bu şeyleri, etkenleri. Bu yeni değil. Sanırsam. Bu yeni değil. Şu yeni değil. Bu yeni değil. Bu yeni değil. Geç lan. Bu yeni. Bu yeni. Aynen. Sanırım yeni. Umarım yenidir. Çünkü göt olmak istemiyorum. Bak bu kesinlikle yeni ama. Abi bak büyüğü var, küçüğü var, orta boylusu var. Bu ne lan böyle? Ne anladım şimdi ben? Bir tanesini alsam yetiyor zaten. Neyse. Video biraz uzadı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. <laughs> İnşallah görüşmek üzere, evet. Bye bye.